Bismillahirrahmanirrahim. Birkaç gün önce yazdığım şiiri okuyorum. Ya Rab, kudretini okumaya çalıştım göklerinde, ayda, yıldızlarda ve adedini ancak Ya Rab senin bildiğin gezegenlerde, Merih'te, Utarit'te ve yıldızlarda. <clears throat> Ve Rabbim sen buyuruyorsun ya, gökyüzüne bir defa, iki defa ve hatta defalarca çevir de bak. Bir çatlak yok, bir kusur yok. Haip, hasir, gözler döner. Bu nizamı öyle düzgün yarattın ki hiçbir noksanlık görünmüyor. Kudretini anlamaya çalıştım yerlerinde, toprağın, ateşin, suyun, havanın yaratılışında. İnanmayanlar hep tabiat, tabiat diyor. Senin yarattıklarını inkar ediyor. Şu ağaçları, bitkileri nasıl bitiriyorsun? Yağmuru yap, yağdırıp da yeşillendiriyorsun. Topraktan verdiğin nimetlerle yedirip içiriyorsun. Ve güzel güzel elbiseler kullarına giydiriyorsun. Üstümüzden güneşle ışıtıyorsun. Her canlıyı ısıtıyorsun. Sallu ala Resulüna Muhammed. Bunun devamı da var. Onu yazacağım inşallah.